Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz tabii ki de? Bir şey oynamıyoruz, oyun oynamıyoruz, başka bir şey yapıyoruz. Ee, ben yeni ayakkabı aldım. Ayakkabıyı göstereceğim size. İzin veriyorsanız gösteriyorum. Boşluyorum. Ee, hemen burada önce şuradan, şurada Nike logosu var. Cırt cırt var. İp var. İp. Yeşil. İçi yeşil. Burası yeşil. Şöyle. Burası beyaz, beyaz, beyaz. Başka ne var? Buraları da beyaz. Klasik. Şurası ne? Yeşil. Ee, başka bir şey kaldı mı? Kalmadı herhalde. Arkadaşlar videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bil Aa dur dur. Şurada ayakkabı giyemezsek diye bir çekerek yapabiliriz. Arkadaşlar videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Benden bu kadar. Hepinize bay bay.